Abi dolar bugün 18.58'i gördü.
Evet.
Yani döviz yükselmeye devam ediyor.
Evet.
TL değer kaybetmeye devam ediyor.
Tamam.
Benzine zam geldi dün, bugün de geliyor.
Tamam.
Ne düşünüyorsunuz gidişat hakkında?
Evet. Gidişat zaten belli ortada. Esnaf perişan. Mazot bundan 2-3 ay önce neydi? 29 lira değil mi? 30 liraydı. Şimdi gene 23, gene 29, gene 23, gene 29, sürekli böyle değişecek.
23-25 arası.
Ve sürekli de cebimizden gidecek. Asgari ücret şu an ne kadar, 6 lira mı?
5,5 abi tam.
5,5. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Sonuçta gene sıfır. Elde var sıfır.
İktidar diyor ki yani düzelteceğiz, düzelteceğiz, düzelteceğiz diyorlar.
Düzeltmez. Düzelmez, düzelmez. Mümkün değil düzelmez. Ancak kendilerini düzeltirler.
Yönetenler de diyor ki tasarruf edin, şükredin,
Yok yok yok. Tasarrufla hiçbir alakası yok. Tabii şükredeceğiz. Tabii soğan muğan yiyeceğiz. Ekmek soğanı ekmeğin arasına koyup yiyeceğiz. Ancak zaten şükür ediyoruz. Onları şükür etmiyor. Onlar şükür etmiyor. Onlar bir şükür etmesini bilse biz de şükür edeceğiz. Biz zaten şükür ediyoruz. Biz şükür etmesek onların hali perişan.
Şimdi kimine soruyorsun işte Kılıçdaroğlu'ndan ne olur? Ya Kılıçdaroğlu diye düşünmeyeceksin. Önce bunlardan bir kurtul.
şikayet etmeyin, nankör olmayın diyorlar.
O şimdi o çorba
Geçmişte daha kötüydü diyorlar.
hangisi kötüymüş ya? Benim yaşım 62 be kardeşim.
Ya öyle diyorlar.
Ben bütün hükümetleri gördüm ya.
İşte tüp kuyrukları, hastane kuyrukları.
Ne? Şimdi daha beter.
Yok mu onlar?
<laughs> Yok. Ya o zamanlar vardı bak, ben kendim gidiyordum devlet hastanesine. Gidiyordum ama kuyruğa giriyorduk tamam. Ama sonuçta ben o gün yani sonuçta hallediyordum.
İşini hallediyordun ya.
Akşam üzeri oluyordu. Belki 3-4 oluyordu. Sabah gidiyorduk 8'de. 3'te 4'te sonuçta muayene olup ilacımızı iyi kötü alıyorduk. Şimdi bir ay, 1,5 ay sonra sana randevu veriyor abi.
E bir de yağ kuyruğu vardı deniyor. Şu an yağ alabiliyor musun abi?
Hangi ya bu abi? Nereye alıyorsun? 150 lira olmuş ya 4 kiloya.
Abi dolar bugün 18.58'i gördü. TL değer kaybetmeye devam ediyor. Dün ve bugün iki tane benzin ve motorine zam geliyor. Ne düşünüyorsunuz abi? Nereye gidiyoruz yine?
Yani şeyin sonuna, dünyanın sonuna. Böyle olmaz.
Dibe doğru mu?
Çok kötü. Benim durum çok kötü.
Ne olacak abi peki böyle?
17 milyon maaşım var. Doktorum. Geçinemiyorum. Tek başımayım. Bir oğlum var. O da çalışıyor. O da doktor. Zor.
Ya sen böyle diyorken asgari ücrette geçinmeye çalışanlar ne yapsın?
Of. Ölsünler. Böyle.
Hükümet düzeltir diyorsunuz.
Düzeltir.
Siz güveniyorsunuz. Önümüzdeki seçimlerde onları mı destekleyeceksiniz?
Kesinlikle. Başka çaremiz mi var?
Teşekkür ederim. Yok mu?
Yok.
Yani diğer insanlar,
Kimi seçeceksin? Kılıçdaroğlu.
muhalefet var, 6 tane.
Alternatif olsaydı zaten gümbür gümbür sesini duyururdu. Gümbür gümbür sesini duyuran kim var?
Seçimlerde gelirdi, iktidar zaten olurdu.
Bir ikincisi de biz halimize şükreden bir millet değiliz.
Nerede var?
Biz hep üstümüzün üstümüze bakıyoruz. Hayır, biz bir altımıza bakalım da üstümüzde olduğumuz
Afrika'ya mı bakalım abla?
Biz ülkemiz olarak bakacağız. Afrika bize bir komşu değil. Afrika'nın ayıran bizim aramızda bir değil. Kime bak?
Yani şimdi kime örnek alacağız ablacığım onu soruyorum. Yani kime bakıp şükredeceğiz?
Örneğimiz ki bizim kendi geçmişimizin örneğini alacağız.
Tamam.
Biz kimlerin torunuyuz?
Şimdi mesela Suriye'ye bakıp şükredebilir miyiz?
Hayır.
Suriye benim örneğim olamaz ki. Onlar bize örnek alacaklar arkadaşım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben ecdadımla gurur duyan bir...
Suriye bize örnek olsaydı, tamam mı? Buradaki Suriyelilere biz maaş bağlamazdık.
Hayır. Ticaret başkadır, siyaset bambaşka.
Almasın patates. Sakıncası mı var almasının?
Almasın.
Patates alması sakıncası mı var?
Ya bizim yerli üreticimiz yok mu ya?
Var.
Oradan alalım.
Demek ki ihtiyaç var diyor. Sen devletten akıllı mısın?
Yetmiyor yani.
Biz devletten salak mıyız?
Yetmiyor mu abi?
He?
Yerli üretim yetmiyor mu o zaman?
Demek ki yetmiyor. Yese alır.
Önceden yetiyordu abi.
Şerefsizler döküyorlar kamyon kamyon çöpü. Onu ne yapacağız?
Gördün mü abi, gördüm.
Dökmesin. Dökmesin.
Neden döküyor ya da?
Hamsiyi, domatesi her şeyi döküyor. Ne yapacağız?
Sorumu sorabilir miyim size? Sorumu sorabilir miyim? Abi dolar bugün 18.58 oldu.
Evet.
Konumuz bunun üzerine. Dolar 18.58 oldu. Onun dışında dün ve bugün olmak üzere iki tane benzin ve motorine zam geldi. Ne düşünüyorsunuz? Ya TL değer kaybetti.
Sen dünyadan haberi yok mu senin?
Ne var abi dünyada?
Senin dünyadan haberi yok mu?
Tamam sen söyle.
Ya yürüyün gidin ya. Ay vallahi. Niye? Dünyadan haberi yok mu?
Tamam sen söyle abi. Dur bir dakika.
Neresini bilmiyorum? Haberlerde ne dinliyorsam onu biliyorum.
Abi.
Sen neresini biliyorsun?
Tamam ben sana...
Sen neresini biliyorsun?
Bir dakika. Beni bir dinler misin?
Ben de biliyorum senin kadar.
Beni bir dinler misin?
Ne örnek vereceğim sana?
Ha nereden izliyorsun abi haberleri?
Umudum yok çünkü Türkiye bataktadır. Türkiye bir şey kalmamış yani.
Neden böyle oldu?
Ya neden öyle oldu? Yönetemiyorlar devlet. Ondan sonra şuna zam, buna zam, şuna zam, buna zam. O bile yetişmiyor. Batırdılar.
Daha önce desteklediniz mi abi hükümeti?
Ya desteklediğim şöyle. Ben daha önce AK Parti'yi sevdiğim bir partiydi. Ama şu an ekonomi yüzünden sevmiyorum işin açıkçası.
Ya bu zamana kadar hep AK Parti'ye mi oy vermiştiniz?
AK Parti'ye oy veriyordum daha önce ama bu sefer ona vermeyeceğim.
Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Ben bu sefer Deva Parti düşünüyorum.
Ya pişman mısın abi bu arada? Yani hani bunca zamandır.
Çok pişmanım. Evet, çok pişmanım. Aynen pişmanım. Yani biz ona güveniyorduk. Baktık hep bataklığa sürükleniyor, bataklığa gidiyor. Ha, şimdi bakıyorum ki bazı insanlar diyor ki kardeşim ne bataklığı? Ya nasıl ne bataklığı? 3 lira olan bir şey 20 lira oldu. 5 lira olan bir şey 50 lira oldu.
Dolara dövizi bahane ettiler, tamam mı? Dolar yükseldi, ürüne de zam yaptılar. Dolar düştü, ürünü indirmediler.
Dolar şu an kaç?
Kardeşim bak.
Dolar şu an kaç?
Bak. Bana bir soru sorma.
18.58.
Sen önce benim bir açıklamamı...
Röportajı yapan benim. Bana soru sorma ne demek?
Sen röportajı yapıyorsun da benim açıklamamı kesiyorsun ama.
Hayır kesmiyorum. Sen dedin ki düştü ama fiyatlar düşmedi dedin değil mi?
Dolar isterse 100 lira olsun ya. Bak dolar düştü, fiyatı düşürmedi, tamam mı?
Doğru.
Fiyatı düşürmedi.
Evet. Neden düşmedi? Sen dedin ki dolar düştü, fiyatlar düşmedi.
Düşmesi lazım ya.
Şu an dolar tarihinin en yüksek seviyesinde.
Düşürenler de var mesela.
18.58 şu an.
Evet.
Nasıl düşmek bu?
Ben dolardan bahsetmiyorum ki ya.
Nasıl deminden beri dolar konuşuyorsun?
Ya mübarek, ben dolardan bahsetmiyorum. Ben ürünlerden bahsediyorum ya.
Tamam, ürünler neden zamlanıyor?
Ürünler neden zamlanıyor? Zamlanıyor.
Neden zamlanıyor?
Fırsatçı çok ya.
Fırsatçı çok.
Evet.
Öyle mi?
Aç gözlüyüz yani. Bir insan olarak aç gözlü.
Şimdi sen TFÜF'nin ne olduğunu biliyor musun dostum?
Nasıl?
TFÜF'nin ne olduğunu biliyor musun?
Yok bilmiyorum ne demek.
Tüketici fiyat enflasyonu diye bir şey var. Bu %83.
Bak kardeş bilmediğim olabilir tamam mı?
Tamam, enflasyon ya, ben sana açıklayacağım.
Bilmeyebilirim.
Dur açıklayacağım.
Ha olabilir.
Açıklayacağım. Enflasyon %83 ya şu an.
Bunu yadırgamadan izah edebilirsin.
Yok sorun yok, izah ediyorum.
Ha tamam.
Şimdi tüketicinin aldığı ürünler %83 zamlanmış demek.
%83.
Yani geçen sene %83 daha ucuzmuş. Anladın mı? Bir de üretici enflasyonu diye bir şey var. Şimdi tüketicinin aldığı mal %83 zamlanmış.
Üretici enflasyonu evet. Evet.
Üreticinin aldığı mal %130 artmış. Bu ne demek oluyor?
Hmm.
Üretici geçen sene aldığı malı %130 daha pahalıya alıyor. Sana daha ucuza veriyor. Bu nasıl fırsatçılık oluyor?
Sen şimdi benim gözlerimin içine baka baka ben konsantre olamadım biliyor
Evet.
Dayıcım %130 daha yüksek.
musun?
Neden biliyor musun?
%30 he.
Adam 6 liraya aldığı şeyi ne yapmış?
Evet.
Üstüne ne koymuş? %130 koymuş.
Allah Allah.
6 liradan fazla para koymuş. Değil mi? 6 liraya almış 15 lira olmuş. Peki.
Hocam çok merak ediyorum. Okul durumun nedir ya?
Okul durumu. Ana sınıfı terk.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir soru daha.
Tabii.
Hangi partiyi destekliyorsun?
Dilinde hayırlı cümleler kuran adama vereceğim ya.
Kim o? Bana isim ver ya.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hükümetten umudunuz var mı? Düzeltebilir mi?
Ya hükümet zaten 20 yıldır başımızda yani.
Hızlı tren yapıyor, havalimanları yapıyor.
Düzelteydi düzeltirdi şimdiye kadar.
Hani diyorlar ya dolar yükseliyor yükseliyor. Tamam hadi bizimkiler de fiyat vuruyor değil mi? Kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor. Sonra abim dediği gibi dolar düşüyor, neden düşmüyor? Neden düşmüyor biliyor musun abi? Çünkü adam alırken zaten zamlı almış. Malı deposuna çekmiş.
Ha, yanlış.
Değil mi? Çekmiş. Nasıl? Niye yanlış abi? Adam şimdi 3 milyonluk mal alıyor, doğru mu? Ama zamlı almış. 3 milyonluk mal oldu sana 5 milyon.
Evet.
Tamam. Hatta ne 5 milyon? 5 milyondan fazla. Adam satarken sana bu kadar da koymuyor.
Koymuyor.
Eskiden 5 milyon lira kazanıyorsa şimdi 2 milyon lira kazanıyor.
Yani.
Haklı mı? Yağ olmuş kaç para, şeker olmuş kaç para. Şimdi bak bunlar saymayacağız. Ama sen ne yapıyorsun? Devam ediyorsun. Kime vermeye devam ediyorsun? Verdiğin işte. Saygı duyuyorum. Verebilirsin.
Konu üstüne gel.
Tabii ki de. Diyorsun ki hızlı tren yapıyor. Bunu benim verdiğim parayla yapıyor ya.
Yani evet.
Tamam. Benzin yükseldi mi? Yükseldi. Brent petrol düştü abi. Geçen haberim vardır. 87'lerden 84'lere.
85 dolara falan, 84 dolara.
Aynen. Niye hala zam geliyor? Bana bunu açıklar mısın abi? 17 yaşındayım.
17 yaşında bir genç olarak yani şu an Türkiye'nin durumundan ümidin var mı? Yani geleceğe dair.
Yok abi nasıl olsun ya? Biz nasıl yaşayacağız abi? <laughs> Söyle. De ki bana da şöyle yaşayabilirsin de ya.
Oy vereceksin.
Hani diyorum bak ben şeyciye karşıyım. Şu an başımızda olan şeye karşıyım. Hani vermek istemiyorum değil mi?
Hükümete vermek istemiyorsun.
Tabii vermek istemiyorum. Abi babam koyu Tayyipçi. Evde kavga ediyoruz ya. Evde birbirimizi keseceğiz.
Seçimde ne yapacaksın babanla?
Abi ben ellerini kelepçeyle bağlayıp salmamayı düşünüyordum dışarıya.
Ya öyle şeyler yapmayalım.
Vallahi billahi ya.
Olmaz olmaz. Babam babam.
Tamam babam saygı duyuyorum.
Özgürüz.
Tamam.
Siyaset gelip geçicidir. Yani olan baştakiler rahat bir şekilde takılmaya devam eder, olan sana olur.
Tabii ki de öyle.
Ayrı bir konu.
Abi hastaneye gidiyoruz. Hastayım. Babam diyor ki bak diyor bunu diyor devletim yaptı diyor. La benim verdiğim parayla yaptı zaten. Doğru değil mi?
Kardeşim senin verdiğin parayla 2002'den evvel niye yapılmıyordu?
Tamam. Nasıl yap? Abi 20 yıldır başımızda.
Ne beceremiyorlardı desene.
Tamam 20 yıldır başımızda değil mi bu adam?
Beceremiyorlardı.
Şurada şey var bak.
Tesisler yapılıyor.
Şimdi ben sana bir şey soracağım.
Nerede yapılıyor?
Abi sen 2002'den önce, bir dakika canım. 2002'den önce abi 2002'den önce hani yapamıyorlardı ya.
Onu Tabipler Birliği'ne sor. Evet.
Sen öyle diyorsun. Yapamıyorlardı sen.
Nereye gitti o 56 tane bankanın hortumlanması nerede?
Ya bir dakika abi, bir soru sorayım. Tamam beni bir dinler misin abi? Abi beni bir dinler misin?
Olur mu öyle şey?
Yapamıyorlardı.
Kasıtlı soruyorsunuz. Olmaz.
Abi ya ben sana bir soru
Aynen öyle.
Hayır.
Kasıtlı soruyor.
soracağım.
Kasıtlı sorular soruyorsunuz.
Sen demek ki çekemiyorsun abi bir soruyu bile yani.
Bir de hacım bunu kesiyorsunuz
Bir soru ya, bir soru.
Ya
Bir soru.
mu?
sizinki laf. Başka bir şey
Abi
Kesiyorlar ya.
yok.
bir soru soracağım.
Alıyorlar bir de.
Çene.
Elinde mızrak, bir tarafında yaprak olan insanların parası bile bizim paramızı üçe katlamış. Hayır, bu duruma gelmişiz, hala bu başımızdakilere oy verecek olan varsa onlara sormak daha iyi. Müstahakız demek.
Kurunun yanında yaş da yanında mı?
Ya yaş dayandı, yapacak bir şey yok. Şimdi az önce arkadaşlar fırsatçı mırsatçı diyor ya, bak şurada kuru yemişçiyim ben. Geçen sene 90 lira aldım Antep fıstığını, 100 lira satıyordum. Şimdi 240 lira alıyorum, 250 lira alıyorum, 270-280'e satıyorum. Şimdi fırsatçı diyen bana gelsin 90 lira gelsin, ben gene 100 lira satayım.
Vallahi bir yumurta yemiyor. Vallahi bir yumurta 80 lira. Bir yumurtanın kolisi 80 lira yani. İnsanlar bir yumurta yiyemiyor. Gerçekten yiyemiyor.
Abi neden böyle olduk peki?
Enflasyon, enflasyon.
Yani bizim kendi ürettiğim şeyler.
Buna dur diyen bir yönetim. Maliye Bakanı, Hazine Bakanı her gün diyor benim gözlerimde ışık saçıyor, ışık dağıtıyor millete de ışığı hiç görmedik yani. Hiçbir zaman da ısınamadık. Bu gidişle de ısınamayız. Kış da geldi zaten. Doğalgaz almış başını. Bak geçen sene doğalgaz mesela
Abi geçen seneden bu zamanı doğalgaza %250 zam geldi.
%250 zam geldi yani. Düşünün yani bir kilo şeker geçen sene 6 lirayken şu an 40 lira.
Peki abi düzelir mi bu? Ya da yani bu hükümet bu sistemi düzeltebilir mi?
Yok, kötüye gider. Bence kötüye gider. Bak bugün böyle bak bu kadar insan burada toplamış. Bugün belki en iyi günlerimizdir yani. Yaşadığımız en iyi günler olabilir bence yani. Düştük yani.
10 sene geriye düştük. Halimiz perişan. Millet çöpten ekmek topluyor yani.